Ay, ay, su, su, su.
Gülizar.
Nasıldım, nasıldım?
Ya harikaydın. Şahaneydin.
Aa, gerçekten mi? Gerçekten mi? Ölüyordum vallahi, ölüyordum heyecan.
Çok güzeldin.
Ben e, e, üstümü değiştireyim, şey oldum, terledim.
Tamam tamam hadi hadi çabuk ol. Bak basın toplantısı için on beş dakikan var. Hadi çabuk.
Tamam, tamam. E, Kartal Bey, e, teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için zevkti.
Tamam.
Gel temiz.
Açık.
Geç. Geç. Çok fazla gaza basma, dikkat çekme. Hafiften alalım voltayı, hadi yürü. Tam üne kavuşacakken cesedi iki ayrı yakada bulundu manşetlere çok yakışacak ha. <laughs> Aa, bak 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 son kez bak kahramanına bak gidiyor bak. Tamam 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 güleceğim tamam.
Küpe nerede ya? Aa. Küpem nerede ya? Aa. Bu küpem nerede ya? Ya.
Bunu mu arıyordun?
Arkadaşlar hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Gülizar Hanım birazdan burada olacak. Zeynep Hanım için de sizi biraz konser sonuna kadar bekleteceğiz. Şimdiden teşekkürler.
Ne oluyor?
Si, si. Aa, arkadaşlar merhaba. Ee, ben Gülizar'ın annesiyim. Ee, o şu anda çok heyecanlıdır. Dualar falan ediyordur karşınıza çıkmadan evvel. Ee, ben de öyle yapardım. O, o da benden öğrendi. Ee, ben de üstadlarımdan öğrendim. Ee, bizzat kendim de ses sanatçısıyım. Ee, şey bizim evimizde saz söz hiçbir zaman eksik olmazdı. O yüzden Gülüm'ün kulakları musikiyle e, doludur. Şimdi ben de e, yani acaba bu arada diyorum size bir iki kuble bir şey mi söylesem?
Çok teşekkürler.
Ha, anladım şeyden e, gelecek, gelecek.
Çok gelecek.
Teşekkürler, teşekkürler.
Gülizar Hanım gelmeyecekse biz salondan görüntüler alalım o zaman.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ben gideyim bakayım bir daha. Gel, geliyor şimdi, geliyor.
Tabii hemen. Hemen. Gelir, hemen gelir.
Gülü, Gülizar.
Suzi.
Gülizar'ı gördün mü? Basın bekliyor.
Hayır görmedim de bunu buldum dışarıda. Yan kapının orada. Niye çıksın ki dışarı?
Allah Allah. Bilmiyorum. Üstünü başını da değiştirmiş, çıkarmış.
Kim ya? Gülizar mı?
Ha. E, babaannesinin yanında mı acaba? Heyecanlandıysa onun yanına gitmiştir.
Vallahi Hayri Hanımlar çıkarken baktım ben, yoktu Gülizar yanlarında.
Peki sen sahneden sonra Gülizar'ı hiç görmedin mi?
Ya şey yani alkışların sarhoşluğundan ben biraz selamda takılmışım. Ama arka tarafa baktım yoktu.
Vallahi ben de hiç görmedim onu.
E, tamam biriniz arasın bari Gülizar'ı.
Dur dur dur. Şurada telefon. Ya Allah'ım ya.
Burada.
Telefonu da burada. Şimdi bir dakika ya. Evet.
Ne oluyor ya?
Şey, velveleye vermeyin. Tamam, velveleye vermeyin yani. O, o öyle heyecanlanınca saklanır. Çocukken de yapardı öyle şeyler. Ben gidip bir tuvalete bakayım. Sen, sen de Kartal Bey'e gitti ki Fettah basını oyalasınlar.
Tamam tamam hadi hadi çıkalım.
Hadi Fettah hadi. Hadi Fettah. Fettah.
Gel.
Al şunu.
Ne o? Gelecek konserin için yeni dans figürlerin mi? Ha? Var ya. Hadi yine iyisin ha. Hadi yine iyisin. Sayemde acayip prim yapacaksın kızım ya. Kaçırılan star. Reklamın iyisi kötüsü olmaz değil mi?
Ya sen salak mısın Teksoy ya? Sen ne olacağını sanıyorsun ya? Ne kurtulabilecek misin sence? Ulan polisin elinde kabak gibi yüzünün fotoğrafı var, görselin var salak. Ne sanıyorsun? Ne olacak? Kurtulacak mısın?
Yavrum benim, sen böyle şeyler için o güzel aklını yorma. Ben her işten, her şekilde sıyrılırım evelallah. Hele ki çıkış biletim sen olduktan sonra. Bana bak, sakın durma, devam et ha, bas.
Abi önümdekiler durunca nasıl basayım?
Ya Allah kahretsin seni ya. Ara şu kendi telefonundan kaptanı da ver bana. Hiç, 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 hiç öyle ucuz numaralara girmeyelim. Hanım hanımcık oturalım, benim canımı sıkma. Tamam mı yavrum? Hadi.
O yemeğe geldiğim için çok hatalıyım. Tamam mı?
Esas bende hata ki seni yemeğe götürdüm.
Öyle mi? Öyle mi beyefendi?
Evet.
Ben anneme gidecektim.
Evet.
Her zaman bencilsin.
Tamam Berrak, lütfen. Tamam.
Her zaman.
Tamam.
Bir teşekkür edecektim.
Yeter artık.
Ben sana söyledim.
Çocuğun yanında tartışmayalım. Tamam. Tamam.
Alo. Ha kaptan benim Teksoy, ben Teksoy. Vallahi sen tamamsan ben de tamamım. Bir bilemedin iki güne parayla beraber sendeyim. Ya bilmiyorum, hızlı da olabilir, zaman da alabilir. Bunların işi belli olmaz. Tamam sen sakın ayrılma limandan bir yere bak. Aman diyeyim ha.
Anne. Anne. Anne.
Ne var be ne? Ne dürtüyorsun?
Çocuğa bağırıp durma.
Tamam o iş bende. Hadi eyvallah. Ya yürüyün ya yürüyün, yeşil yandı be. Memleket meselesi, al telefonunu al.
Gölgenle beslenen çiçekleri bilmek engellemez ancak erteler gidişleri, köprüler yıkılınca aşk kapatır geçişleri, bilmek engellemez ancak erteler gidişleri, köprüler yıkılınca aşk kapatır geçişleri. Ah, nereye kadar?
Ah, sonuna kadar. Aşk nereye kadar?
Çok pardon. Bakar mısın? Az önce sahnede şarkı söyleyen kızı gördün mü buralarda?
Ne?
Az önce diyorum şarkı söyleyen kızı, sarışın kızı gördün mü buralarda?
Görmedim beyefendi, kusura bakmayın.
Gidişleri köprüler yıkılınca.
Çok pardon. Kusura bakmayın, acil bir durum var. Gülizar! Gülizar! Kusura bakmayın.
Ne o? Ha? Numaralar, hareketler. Çok mu macera filmi izledin?
Ya tamam ya. Ya çek şunu. Şeytan doldurur.
Şeytan doldurmaz. Ben doldururum ben. Bana bak, bir daha böyle numaralar yapmaya kalkarsan yemin ediyorum çekerim tetiği, anladın mı? En fazla listeme bir tane daha leş eklerim, olur biter. Umurumda da olmaz.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.